Ebu Hureyre radıyallahu anhu'dan rivayet edilen hadiste o şöyle anlatmakta. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir gün bir gece vakti evinden dışarıya çıktı. Evinden dışarıya çıktığında Medine sokaklarında gezdiği esnada yolda Ebu Bekir ile Ömer radıyallahu anh ile karşılaştı. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem onlara sordu. Ey Ebu Bekir, ey Ömer, gecenin bu vaktinde sizin dışarıya çıkmanıza sebebiyet veren şey nedir dedi. Yani gecenin bu vaktinde sokaklarda ne geziyorsunuz manasında bir söz söyledi. Bunun üzerine Ebu Bekir ile Ömer radıyallahu anhu dedi ki, nefsim elinde bulunan Allah'a yemin olsun ki ey Allah'ın Resulü, bizi bu saatte dışarıya çıkaran şey açlığımızdır dedi, açlığımız. Aç olduğumuzdan dolayı dışarıya çıktık. Sahabe Ebu Bekir ile Ömer gecenin geç vaktinde belki sokaklarda bir şeyler bulurum da karnımı doyurabilirim endişesiyle evinden dışarıya çıkmıştı. Bunlar sıradan insanlar değil. Birisi İslam'ın Resulullah'tan sonra birinci Raşid halifesi, diğerisi ise ikinci Raşid halifesi. Belki bir şeyler buluruz diye dışarıya çıktık ey Allah'ın Resulü dediler. Sonra sordular, ey Allah'ın Resulü, iyi de seni gecenin bu vaktinde sokağa çıkaran şey neydi? Allah Resulü dedi ki sallallahu aleyhi ve sellem, nefsim elinde bulunan Allah'a yemin olsun ki siz hangi niyetten dolayı dışarıya çıktıysanız ben de ancak o niyetten dolayı dışarıya çıkarttım. Yani siz eğer açlığınızdan dolayı çıktıysanız ben de açlıktan dolayı dışarıya çıktım dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bugün bir de bizim geceleri evimizden dışarıya çıktıklarımız, o neler için çıktıklarımızı bir hayal edelim kardeşlerim. Allah Resulü Ebu Bekir ile Ömer'e dedi ki kalkın. Allah Resulü aleyhissalatü vesselam ümmetinin hiçbir zaman çaresizliğine, güçsüzlüğüne, ihtiyaca sahip oldukları meselede duyarsız olmamıştır. Onlara dedi ki kalkın. Ve ensardan olan bir adamın evine gittiler. Allah Resulü aleyhissalatü vesselam ile birlikte Ebu Bekir ile Ömer ensardan olan adamın evine gittiklerinde Adam evde yoktu. Resulullah'ı gören o evin kadını Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme, ey Allah'ın Resulü hoş gelmişsin, sefalar getirmişsin deyip Resulullah'ı ağırlamaya başladı. Tam o esnada evin sahibi olan Ensardan olan adam eve geldi. Allah Resulü'nü, Ebu Bekir'i, Ömer'i karşısında görünce, evine misafir olarak geldiğini görünce, Allah'a yemin olsun ki bugün yeryüzünde misafiri benden daha hayırlı olan hiçbir ev sahibi yoktur dedi. Ve bunun üzerine gitti, yarısı olgunlaşmış, yarısı olgunlaşmamış olan bir hurma salkımı getirdi. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a yemeleri için ikramda bulundu. Hemen adam eline bıçak aldı. Allah Resulü koyun keseceğini anlayınca ona dedi ki, sakın dedi sağmal olan, yani süt veren, sütünden istifade ettiğin koyunları kesme dedi. Allah Resulü'nden sonra o adam gitti, evinde bir tane koyun kesti. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme, Ebu Bekir'e ve Ömer'e o koyundan ikram etti. Resulullah ve ashabı ikram edilen koyunun etinden, ikram edilen o hurmalardan yediler. İkram edilen o sudan içtiler. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem daha sonra döndü. Ebu Bekir ve Ömer'e dedi ki, nefsim elinde bulunan Allah'a yemin olsun ki bugünkü istifade ettiğiniz bu nimetlerden dolayı kıyamet günü hesaba çekileceksiniz dedi.